Nisan bir şeyler saklıyor.
Her zaman başka bir yol vardır. Çocukluğunu özlüyor musun?
Bir çocukluk yaşadım, ondan bilemiyorum.
Ne kadar az yol almışım, ne kadar az.
Eşref Rüya yeni bölümde neler olacak? Sizler de Nisan yani Rüya Eşref'e gerçekleri söylemeli diyorsanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Dizi aşırı sardı beni. Daha 2 bölüm 2 fragman ama bekler oldum diziyi açıkçası. Bu dizi bize iyi gelecek. Çağatay'ı da özlemişim. Demet ile de aşırı yakıştılar. Nisan'ın elinde olan şey arabada giderken aldığı ses kaydı diye düşünüyorum. Aslında ben orada ters köşe bekliyorum. Yetimhaneden sonra söylenecekse bu söz bence oradaki durumu anlatabilir. Boşuna peşindesiniz siz bu adamın diye Eşref'i övebilir. Ama diğer ihtimal olarak Eşref şüphelendiyse Nisan'dan belki kurgu bilgi vermiş de olabilir. Ama bu ihtimali biraz düşük buluyorum. İki yetim yetimhanede. Nisan da yetim olmasından dolayı Eşref'in oraya gitmesi onu çok duygulandırdı. Ve o sahneden sonra Eşref'e bakışında değişiklik olacaktır. İlk aşık sizce kim olacak? Ben ilk Nisan olacak diyorum. Çiğdem komiserin zoru ile bilgi sızdırmaya devam ederken Eşref'in iç alemine derinlemesine dalacak olan Nisan orada aslında Rüyayı yani kendisini görecek ve yine kendini bilmeden Eşref'e aşık olacaktır. Beyaz Zambak'ta neler oldu? Eşref'in müdavimi olduğu eğlence yerinde solist yerde, arkada bir adam var. Soliste saldırı olmuş. Kendini bilmez biri taşkınlık çıkardı desem çok içime sinmez fakat dışarıda adamlar var. Nusret oraya baskın düzenlese dışarıdaki adamları öyle beklemez. Bence taşkınlık çıkartan adamlar Nusret'in adamları olabilir. İzzet'in adamları o otel gecesi hepsi çöp oldu. Kadir'in Nisan'a bakışları gözümden kaçmadı. Oteldeki eğlence sırasında Nisan sahneye çıktığında ardından yetimhanedeki bakışları platonik bir aşk mı geliyor sorusunu da beraberinde getirdi. Teori kuracak olursam sürekli Eşref'i takip eden Kadir bir süre sonra Nisan'ı da takip alır. Çiğdem ile görüştüğünü görür ve Eşref'e durumu anlatır ki Nisan'dan vazgeçsin. Sonrasında kendisi Nisan'a açılır. Ardından Eşref onun rüya olduğunu öğrenir ve Kadir'in tuzağına düşer. Evet, saçma oldu deyişlerinizi duyar gibi. Dizimiz daha yeni. İleriki bölümlerde daha net teorilerde beraber yaparız. Evet arkadaşlar, izlediğimiz Eşref Rüya dizisi en pahalı Türk dizisi olarak tarihteki yerini aldı. Peki siz yorum yazmak için yerinizi aldınız mı? Değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.